Yani anca böyle ikramda bulunuyoruz. Hakkınızı helal edin.
Eyvallah, sağ olun, elinize sağlık.
Kolay gelsin size.
Size de kolay gelsin. Durum.
O yüzden şu an kapalı. Karşı da kapalı zaten.
Sıkıntı yok ya, yarın açarlarsa.
Tek kişi bir.
Kardeşim iyi akşamlar. Tek misin?
Tekim abi.
Şöyle vereyim.
Allah razı olsun abi.
Afiyet olsun size.
Sağ olasın abi.
Abi tek misin? Tek misin abi? Tamam, hadi kolay gelsin. Tek misin abi? Tamam, afiyet olsun, hadi kolay gelsin. İmkanlı var. İkramda bulunalım, afiyet olsun.
En sıkıntılı senin anda ben dikkat et. Bak.
Abi kaç kişisin sen? Bir kişi, bir kişi. Ha, şöyle afiyet olsun.
Eyvallah.
Al bir tane daha al. Çekiyorum. Efendim? Şöyle ikramda bulunalım en azından, yol kapalı. Kolay gelsin. Abi ne yapıyorsun? Afiyet olsun.
Daha geldi değil mi şimdi?
Şöyle ikramda bulunalım en azından. Yol
Teşekkür ederiz.
Kaç kişiyiz?
Üç kişi. Arkadaşlar, öğrenci arkadaşlar.
Biz öğrenciyiz abi burada. Yurtta kalıyoruz.
Olsun.